2019 yılında kanun değişti. Yurt dışı borçlanma sadece Bağkur üzerinden oldu. Cumhuriyet Halk Partisi biliyoruz bunu. Hem bunu hem de prim %32'den %45'e çıktı. Yani ödediğiniz prim miktarı %40 da bu nedenle arttı. Çünkü asgari ücretin %32'sini ödüyorlardı, %33'ünü pardon. Sonra %45'e çıktı 1 Ağustos'ta 2019'da. Bu ne demek? Dörtte siz asgari ücretin yarısına yakın bir rakam ödüyorsunuz demek. Halbuki daha önce üçte birini ödüyordunuz. Dolayısıyla yatırdığınız primin %30, 15, %28'i 29'u fazla prim ödüyorsunuz. Kabaca bir oranlamaya çalıştım kafamdan. Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazıyla bu %32'lik kısım yalnız Sosyal Güvenlik Kurumu'na, yani sizin emekli aylığınıza yansımıyor.
Evet.
Büyük bir ihtimalle Anayasa Mahkemesi bu fazla ödediğiniz kısımla ilgili bir iptal kararı çıkaracaktır. Ha, bugüne kadar ödemişler için ne olacak? Bu sizin ödediğiniz prime yansıtılacak. O iptal çıkınca biz dava açacağız. Hatta şimdi de açabiliriz ama şu anda açmak yersiz.
Evet. Hı hı.
Yani buna ya da bir vatandaş şansını deneyecek anlamında. Anayasaya aykırılık iddiam var.
Evet.
Siz benden aldığınız %12'lik farkı Sosyal Güvenlik Kurumu'nda benim için hiçbir şey ödemiyorsunuz.
Evet.
Emeklilik prim adı altında alınan sadece sosyal güvenlik ödemelerine gider şeklinde bir itirazda bulunulabilir. Ama şey çok yaklaştığı için Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazına artık Anayasa Mahkemesi öyle böyle bir karar verecek.
Ya kaç sene oldu Mehtap Hanım?
3.
3 sene oldu yani.
3'ü geçti.
Evet, 3'ü geçti yani.
Kombassan da 3'ü geçti.
Evet, Kombassan da 3'ü geçti, bu da 3'ü geçti. Yani yazıktır, günahtır yani.
Yani ben olsam seçimlerden önce bu kararları veririm. Çünkü Kombassan'la ilgili emeklilikle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin SSK'dan emekliliği de içeren bir itirazı var ama buradan ne çıkar ne çıkmaz bilemeyeceğim.